Biri beni terk etmek istiyorsa o kişi benim için ölmüş demektir. Bu ölü az sonra bu evden çıkacak. Bu ölüyü anan, özleyen, görüşmek isteyen kim olursa olsun öldürürüm.
Ömer, Zeyno gidiyoruz.
Oraya gelmişken her ölü ister ki sevdikleri de kendileriyle beraber gelsin. Sen de bu eve nasıl tek geldiysen tek gideceksin. Nasıl Meryem'den boşanacaksam Nazlı'yla da öyle evlenirim. Onu bu eve getiririm. Çocuklarıma ana, size de hanım yaparım.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz. Yeni bölümüyle Salı akşamı ATV'de.